Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pixel Gun üç D'ye girdik. Şimdi serbest oyuna girdim ben arkadaşlar. Burada serbestiz. Ama yine savaşlar var. Dostum, dostum, dostum. Ee, şu anda ben niye konuşmuyorum iki saattir ya, neyse. Bana e, yani ben onu teklif bir şey ettim ama Lobby yellow. Ee, o zaman al. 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 Gel buraya. Al. Al. İşte bu. Çok sinirliydim. Üzgünüm arkadaşlar. O arabamda Jorda. Bismillahirrahmanirrahim. Öldüm. Havaalanı. Helikopter. <gasps> Abi bu nasıl bir zamanlama? Tamam. Koş. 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 Çok iyi zamanlama. Çok iyi zaman zamanlama. Bin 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 bin. Yürü kaç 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 kaç. Yürü kaç yürü kaç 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 kaç. Kurtulacağım buradan. Kurtulacağım. Of. Abi bu arada oradan helikopteri almak çok uzun sürüyor. Yani zor sürüyor. O kadar diyeyim size. Burada bir adam var. <laughs> Şurada bir adam var. Şurada bir adam var. Aa, vuruyorlar abi. Nereden vuruyorlar? Nasıl vuruyorlar? Tamam ben indim. Oo. Dın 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 dın. Artık ben zenginim oğlum. Bakalım neler var. Burada helikopter var. Hatta oraya, evet, tuzak tuzak. Hı hı. What do he? Tuzağa kapılmadı. Tamam o zaman. Ben de o zaman burada tuzak kururum abi. Hadi şimdi gelsin. Hadi. Hadi oğlum gel, korkma gel. Hiçbir şey yapmayacağım sana. Geliyor mu? Hadi. Ronaldo Ronaldo tarafından öldür. Aha geliyor. Gelecek. Gelecek galiba. Ee, ne zaman gelecek? Ha, haritada gözüküyor. Geliyor. Yaklaşıyor. Yaklaştı. Acayip yaklaştı. Çok yaklaştı. Geldi.
Kendime vurdum oğlum. Ah. Bismillah. Ödüm koptu, böyle bir şey mi olur? Nerede, nerede, nerede? Aha, orada. Orada. Öl, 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 öl. Kaç yıl oldu saymadım. Günler geçeni. Mevsimler geldi geçti. Görüşmeyeli. Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Hadi. Kaç yıldır seni öldürmeyle uğraşıyorum. Ha. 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 Ya ne zaman öleceksin abicim ya? Adam ölmüyor. Ölümsüz. Çık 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 çık. Aa, nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Tamam. Aa, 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 aa. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Ya öl, ne zaman öleceksin ya? Şükür. Şükürler olsun. İntikam. Anti bassın. Adam arabam Dacia ile gitti. Aa, bu ne? Umarım yirmi T L'dir. Aa, otuz. Abi. Ama nasıl bir şey alıyorum görmedim ki. Hadi bakalım, umarım on T L çıkar hadi. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bruh. Bu ne? Tap tap. Oh, oh, ah, öldüm. Tamam, yakınlardayım. Adam şurada. Keskin nişancı. İntikam alacağım. Bir dream. Herkesten intikam alır abi. Ee, nerede? Ya da vazgeçiyorum, alamaz. Neyse. Bataklıklar. Oh, aa, timsah. Dostum sen beni ısırıyor musun? Galiba süs. Oh! Hmm. Saldırıyormuş. Vazgeçtim, tamam. Gördü, burada çok kişi var. Herkesi takıma davet ediyorum. Ee, heh. Tamam, katıldı. Nerede adam? Adam şurada, adam şurada. Ee, buralarda bir yerde. Evet, burada.
Tamam tamam tamam. Hayır hayır. Aa, dostum intikam al dostum. Bir saniye. Oh, yanlış yere gönderdim. Oo, helikopter helikopter. Allah'ım ya. Dostum dostum saldır dostum. Saldır. Gel dostum. Selam selam. Gel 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 kaçalım. Hadi oğlum. Ya seni bekleyemeyeceğim hadi. Oğlum binsene ha. Hey Allah'ım, bu beni de öldürdüler. Hadi hadi koş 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 koş. Arabamdacı. Abi ben şeye basıyorum. Hadi bin. Şükür. Koş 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 koş. Huh, kurtuldum. Pardon, kurtulduk. Vur vur vur. Oh, araba patlayacak hadi. Hatta patlamasın. Koşalım koşalım, çok hızlı koşalım. Tamam. Hadi hadi hadi. Bin. Arabamdaca. Tamam gidiyoruz. Abi burnum çok tıkalık ya. Hala geçmiyor. beş günden fazla geçti. Aa! Hop. Hmm. Aa! Hayır, öldüm. Neyse hiç sorun değil. Ben de o zaman arkadaşımı bulurum. Biraz sessiz ol. Arkadaşlar birisine dedim de pusata dedim. Aa hayır, düştüm. Kahretsin. Tamam tamam. Hadi.
Aa, ben öldürmedim. Ben öldürmedim. Ben bir mermi bile sıkmadım. Şuradaki adam vurdu. Benim mermim nereye gidiyor? Benim mermim nereye gidiyor? İşaretlediği bir yer yok. Göremiyorum ki. Düşüyorum. Ne oldu? Birisi vurdu. Vur, vur, vur. Aa, arabamda acı. Ama vurana kadar neyse. Ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Nerede adam? Aha. Bu adam değil ama. Bu başka birisi. O vur, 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 vur. Aa, hayır. Aa, öldüm. Tamam, koş. Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Ee, evet öldüm. Ya öldürmeyin beni. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Ya bir de vurma ya. Ee, beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara da istediğiniz şey yazın ama dalga geçmen olmasın. Görüşürüz. Bay bay.